İlayda ile Leyla çok iyi ikili olmuş. <laughs> Yani.
Günaydınlaşamadık ya.
Çok saygısız ya.
Parazit demesi de şimdi doğru olmadı.
Evet.
Oradan patlak verdi olay bir anda.
Yani Parazit ne demek ya?
kimse sakin kalamazdı. Parazit araya girdi. Kimse susmuş kalamazdı.
ya Ola kalamaz tabii yani. İlayda'nın şu an...
Hayır, ekran gittikten sonra yapın abi tartışmanızı.
Yo bence parazit çok da öyle.
Abi günaydınlaşamayanlar var.
Senin için zaten değil hiçbir şey.
Ben günaydın.
Senin için hiçbir kelime zaten sıkıntı değil.
Hayır bir şey söyleyeceğim tamam.
Görkem güzel bir giriş yapacaktın ama olmadı 3 numaralı bakışla.
Ya
Buradan da mum falan aldım, bir şeyler yapacaktın sen ama.
Bir şey söyleyeceğim. Tamam yok. Orada İlayda laf attı ama bunu sadece İlayda yapmıyor.
öyle
İlayda şu an ilk defa böyle bir şey yaptı.
Sen başlangıç yerlerinde niye
İlayda da suçlu
Ya sen niye İlayda'yı savunuyorsun? Şu anda İlayda suçlu.
İlayda %100 suçlu.
Yani
hem gerizekalı.
Ben ne dedim? İlayda suçsuz mu dedim?
İlayda'nın geçmişini niye katıyorsun? İlayda...
Hayır. Bir şey söyleyeceğim.
Niye savunuyorsun İlayda ilk defa yaptı diyorsun?
İlayda tamam orada bu hatalı zaten. İlayda laf attı. Fakat bunu tek taraflı sadece İlayda yapmıyor ki.
Daha bu sabah geldin. Geldin. Ben Murat'la konuşuyorum. Yani biliyorsun bunu. Geldin yanımda böyle yaptın. Ya bu editler de bir bitmiyor ya dedin.
sen çok iyisin biliyor musun? Meç, bak yemin ediyorum Murat'la çok güzel meç olacaksınız.
Leyla, bak Leyla, Salağa yatma. Bak,
yemin ediyorum Murat'la çok güzel meç olacaksınız.
yatma. Ya bak sen artık benim meçlerim hakkında yorum yapmayı bir bırak.
Birbirinizi çok iyi
Tamam mı? Ben bu kadar yükselmem. Geldiğim günden beri.
Değil, bak, insanların hakkına girerek yapma burada bir şeyleri. Yapıyorsan yap.
Abi bu kadın beni niye konuşturmuyor ya?
Ama hakkıma girerek yapamazsın.
Bir sus, anlatabilir miyim?
Hakkıma yalan anlatıyorsun ki çünkü.
bak, Lan açmadın mı bu sabah yanımda Murat'la?
Yahu! Ben hep DM'lere bakmıyor muyum? Aynur oturuyorsunuz, oturuyorum.
Ben yanındaydım.
Ya şu editlerde sen niye benim telefonuma bakıyorsun mesela?
telefonunu Kucağıma bıraktım. Ben
ya sen üstünü giyiyordun, yazışmıyor. Sen daha havluyu.
Canım benim geldin.
Ben sana göstereyim mi? Havluyu kafandan çıkardın, saçın ıslak üstüne eşortman.
Nasıl da iyi hatırlıyorsun açtığını Nasıl Tamam sen iyilik meleğisin, tamam Herkese Sen yo sen iyisin, ben değilim.
Bu tarafa gel. Elinde telefon yoktu ki senin. sen gerçekten hiç iyi değilsin. Senle ben bile tartışamam. Allah yardım etsin gerçekten.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Yorum yapmayacağım.
Ben bile tartışamam diyorsun ya. Senin zaten benimle tartışacak bir vizyonun yok, misyonun da yok.
Karşımda o kapasiteyi görünce tartışıyorum.
Sen benim ne kapasitede olduğumu çok iyi biliyorsun.
Bana Doğru bir şekilde tartışma yaparsan...
Bak parazit arkadaşlar geldim.
Çok çok yanlışsın.
Bak, Canım benim,
yapma bunu İlayda bak. bir kadına yapma bunu.
Görkem, İlayda'ya selam söyler misin? Ve lütfen sakin olmasını söyler misin?
Ben söyleyeceğim kanka, sen kendi selam.
Anca selam. Anca selam söylersin.
Eve gelir gelmez yemin ediyorum.
Yok kanka şaka yapıyorum şaka.
Görkem, Beyza'yı da çok selam.
Aleykümselam söyleyeceğim. Başka var mı?
Görkem ben söylemiyorum. Yani zaten yapacaksın.
Görkem sakin olmasını söyler misin?
Şöyle oturmuşum.
Leyla, tamam, sakin ol.
beni Gösteriyorlar, gülümsüyorum sadece.
Bak, tamam, sakin ol.
diyorsun Parazit.
Tamam neye bu kadar?
Yakışıyor mu sana Haksız yere bana parazit demeye yakışıyor mu?
Bana kalkıp bağıracağım. beni getireceğin ne yaşadın? Beni bu raddeye getirecek ne yaşadın?
İlayda ben sana ne zaman bu şekilde yaklaştım da sen bana parazit diyorsun.
Leyla parazit dedim, kükredin, güldüm, parazit dedim, kükredin. Ne şakalar yapıyorsun?
Zoruma gitti yani.
Ne şakalar? Tamam ama bana bağıramazsın.
Ne şakalar yapıyorum?
Bana bağırırsan karşılığını böyle.
Sana Canım, bebeğim, hayatım dışında ne kelime kullandım?
Bak, rahat ol, rahat ol, rahat ol. Bugün evi koruduk gitmeyeceksin, tamam mı?
Örnek gösterir misin?
Rahat ol. Bugün evi koruduk gitmeyeceksin.
Hayatım, beni herkes burada çok iyi tanır.
Ama bana sesini yükselttiğin zaman, bana sesini yükselttiğin zaman da gündeme gelmeyeceksin.
İki gün oldu geleli bana burada demek ki şöyle yaptın, böyle yaptın. Asla, asla.
Gerçekten sıktı ama.
Konuşun bari. Yok şu an sataşabileceği kimse yok. Ben varım Hak veriyorum.
Ama iki gün oldu bu niye böyle konuşuyor? Bugün eğlenmeyeceksin falan onu diyecek kişi olmuyor yani.
Hak veriyorum. Parazit dediğim zaman döndüm dedim ki parazit mi?
Yeliz de günaydın.
Yaptım böyle bir anda yükselmedim ki.
Evet. Hasret de kimseyle
Yapmak istediğini yapabilirsin. Saygı duyarım ama yalan konuşarak ya da hakkıma girerek değil. Savaşıyorsan adilce savaşalım.
Hadi birbirinizin hakkına girdiniz de bu insanların
Hayır, iki gündür tam eğlenmeyeceksin falan. Sen yeni geldin. Sen mi karar veriyorsun?
Ya Beyza konu şu an günaydın mı cidden?
Ne?
Günaydın mı şu an konu yani?
Aşkım tamam ama bu konuyu kapatıp günaydından sonra da tartışabilirler.
Zaten gelip görüşecekler. Ya sence sıcak olduğunda kapanıyor mu konusu? En iyi şahit olanlardan birisin kavgaların içinde olan biri olarak. Sıcakken sence çekiliyor mu taraflar?
Bence o da o. Ve vallahi ilk başta bağırmadım gördünüz ya.
Bir şey diyeceğim. Leyla, Tamam sakin ol.
Döndüm parazit mi?
Sen gelene kadar, o gelene kadar, İlayda gelene kadar senin Murat'la hiçbir kavgan bile yoktu.
Benim Murat'la mesajlaştığımı biliyorsun.
Evet.
Telefonu eline aldı, açtı. Ben burada daha yeni gelmişim evden ve o sıra Murat'la mesajlaşıyorum ve onun da bunu gördüğüne eminim. Açtı böyle yaptı. Ya bu editlerden de bıktım sıkıldım. Bak tamam ben buraya gelirken zaten sonradan geldiğimin ve insanların şiplerinin olduğunun, editler yapıldığının farkındayım.
Evet. Evet, normal.
Ama bu saygılı bir davranış mı? Editi açıp ya işte bak bana da ne editler yapılıyor. Ya sessiz konuşsun. Ben burada onun sesinden ya ben senin sesinden konuşamıyorum. Murat'a yalandan yaptılar ya diskalifiye olma şakası. Leyla'nın annesi çok üzülmüş.
Bunu Leyla mı söyledi?
Ya evet tamam ben de o ortamda olduğum için duyuyor olabilirim ama sürekli ben varken Murat hakkında konuşmasından bıktım. Ayrıca bana arkadan demedim ama susar artık dedim ya.
Bunu dedim mi ona? Bunu orada kuliste dedim mi? Ama hayatım bunu ki Leyla'cığım.
Susar artık
Bak bunu normal bir şekilde diyebilirsin Leyla.
Susar artık dedim.
lütfen Ben bu ara sen biliyorsun Murat'la görüşmeye başladım. Senin burada böyle bir şey hakkında konuşmanı